Bizim bahsettiğimiz o toplumsal farklı kimliklerin bir arada olma hali devlet için de geçerlidir. Yani devlet de bir tek kişi tarafından yönetilemez. Nasıl toplum sadece Sünnilerden oluşur ya da sadece Alevilerden oluşur ya da sadece kadın ya da sadece erkekten oluşur diyemiyorsak, toplum çok renklidir, çok seslidir, çok kimliklidir ve bu şekilde bir arada durur diyorsak, bütün bu farklılıkları yöneten mekanizmanın da buna uygun olması lazım. Tek bir kişinin kendi düşüncesine göre kurduğu bir devlet yönetimi toplumla, böyle bir renkli bir toplumla çelişki yaşar, çatışma yaşar. O nedenle dikkat ederseniz hepimiz devletle çatışma halindeyiz. Daha doğrusu devlet bizimle çatışma halinde. Çünkü bünyemiz birbirine uymuyor. Biz çok renkliyiz, çok sesliyiz ama devletimiz tekçi devlet. Tek dil, tek millet, tek ırk, tek mezhep. Bunların hepsi de sahte tabii. O nedenle çatışıyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanı eğer tek başına ülkeyi ben yönetirim derse savunduğumuz bütün bu ilkelerle çatışmış olur. Nasıl yapacağız o halde? Kadınlarla ilgili karar alırken Cumhurbaşkanı birilerinden mutlaka eleştiri alması, öneri alması, fikir alması lazım. Kim olacak o? Bir mekanizma bulmamız lazım. İşte böyle bir renkli kadınlar topluluğu, yani her kimlikten, her sınıftan ezilen kadınların bir arada olduğu bir kadın cumhur meclisi Cumhurbaşkanına doğrudan ayda bir, iki ayda bir toplantı yaparak ülkedeki kadın sorunlarını aktarmalı, çözüm önerilerini aktarmalı. Bu kadınları kim seçecek? Cumhurbaşkanı mı? Hayır. Kadınlar kendisi seçecek. Kendi temsilcilerini, diyelim ki 50 kadın Türkiye'nin her yerinden. Ama Türkiye kadınlarının tamamını temsil edecek bir kadın meclisi 2 ayda bir Cumhur'un başkanıyla, yani kendi seçtikleri başkanla toplantı yapıp ona önerilerini sunacak. Varsa istedikleri Cumhurbaşkanından doğrudan yapmasını isteyecekler. Çünkü onlar seçmişler o halk başkanını.
Gel Demirtaş, Demirtaş.